Alım şeklinde devam edebilecektir.
Merkez İlçe Oğuzeli Belediye Başkanı Bekir Öztekin'in kısıtlı bütçeyle Oğuzeli ilçesinde yaptığı değişim Türkiye genelinde önemli bir ödüle layık görüldü.
Siyaset Dergisi'nin organize ettiği dev anket sonucunda en iyi ilçe belediye başkanı seçilen Oğuzeli İlçe Belediye Başkanı Bekir Öztekin ödülünü Abdülkadir Aksu'nun elinden aldı. Siyaset Dergisi'nin 19. Kuruluş Yıldönümü münasebetiyle verdiği siyaset ödülleri sahiplerini buldu. Ankara'da düzenlenen törende Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik, Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker, İçişleri Bakanı Muammer Güler de ödül aldı. Gecede birçok sanatçı, iş adamı ve siyasetçiye de ödüller dağıtıldı. Seray Sever ve Murat Başoğlu'nun sunuculuğunu üstlendiği görkemli gecede Siyaset Dergisi Yönetim Kurulu Başkanı Gül Kılıçarslan'ın açılış konuşmasıyla başladı. Törende konuşan Oğuzeli İlçe Belediye Başkanı Bekir Öztekin, öncelikle Oğuzeli halkına ve organizasyonu düzenleyen yetkililere teşekkür ederek bu ödülün hayatında önemli bir yeri olacağını ifade etti.
Ödülün verilmesinde emeği geçen, başta Gül Hanım olmak üzere Siyaset Dergisi'nin tamamına teşekkür ediyorum. Tebriklerimi sunuyorum, başarılarının devamını diliyorum. Ve bu ödülü elinden aldığım Sayın Bakanıma da hayırlı, bereketli, uzun ömürler diliyorum. Önce ilçem adına, Oğuzeli ilçem adına, Gaziantep'im adına ve Türkiye'nin kalkınmasında, demokratikleşmesinde, barış sürecinde emeği geçen herkese bu ödülü ithaf ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.